Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Herkesin sorduğu soru. Hocam halving bitti, Bitcoin altmış altı bin dolar ama altcoin'ler neden yükselmiyor? Sevgili arkadaşlar, altcoin'lerin yükselmesi için ilk önce Ethereum'un yükselmesi lazım. Eğer Ethereum yükselmezse inanın ki altcoin'ler de yükselmez. Çünkü altcoin'lerin para girişi Ethereum'a bağlıdır. Ethereum yükselirse altcoin'ler de yükselir. Eğer Ethereum da düşerse ister istemez altcoin'ler de düşecektir. Ama altcoin'lerin yükselmesini şu an sağlayacak birkaç tane sebepten bahsedebiliriz. Birincisi Spot Ethereum E T F'leri var. Spot Ethereum E T F'leri onaylandığı zaman ister istemez Ethereum E T F'lerine bir para girişi olacak ve Ethereum E T F'lerinden sonra dediğim gibi eğer Ethereum yükselirse altcoin'ler de yükselecektir. Hiç merak etmeyin çünkü altcoin'lerin yükselmesi için tekrardan dediğim gibi Ethereum'un yükselmesi lazım. Sevgili arkadaşlar, total market cap'lere baktığımız zaman, genel araştırmalara baktığımız zaman şu anlık için evet halving'den sonra e, ucu bucağı görünmeyen bir piyasanın içindeyiz. Ama tabii ki bu piyasanın eşiğinde neler yapmamız lazım? Vadeli işlemler yapıyorsanız yüksek kaldıraçlardan kaçacaksınız. Spot taraftan zaten biz bakın bin dolarlık sepet yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, en son otuz beş bin dolara gelmişti. Şu an yirmi sekiz bin üç yüz. Dün yirmi dokuz bin dolardı. Bugün yirmi sekiz bin üç yüz. İster istemez piyasa yerinde sayıyor, yükseliyor, düşüyor. Bu hiç önemli değil ama sizlere tek bir şey söyleyeyim. Zamanında aldığımız alt pariteler ya da o günkü düşüşte aldığımız sepetler inanın ki bize çok güzel paralar kazandırdı. Hala şu anda da kârdayız ve öyle de devam ediyoruz. Ee, hep soruyorsunuz hocam iki yüz doları bin dolar yapma etkinliği devam ediyor mu? Arkadaşlar bunu da profildeki linkten Telegram kanalında aldığımız işlemlerde devam ediyor. Hani, e, sadece işlemleri burada paylaşabilirim ama TikTok telif hakkı attığı için işlemleri paylaşamıyorum. Sizlerden ricam profildeki linkten Telegram'dan da takip ederseniz onları da yeni sepeti de görebilirsiniz. Peki şimdi, e, Bitcoin ne olacak? Dediğim gibi ucu bucu görünmeyen bir piyasanın içinde ilerlemeye çalışıyoruz. Tabii ki, e, bizim önümüzde biraz büyük bir zaman dilimini, e, göstermesek bile şu kısa bir zaman diliminde en azından bakın en azından yaptığımız trade'lerde yanlış işlemlerden kaçıp daha doğru, daha temkinli, daha stratejik işlemler yapmamız lazım. Neler bu stratejik işlemler, daha temkinli işlemler? Sevgili arkadaşlar, e, spot taraftan takılıyorsanız, aldığınız altcoin'lere güveniyorsanız inanın ki bırakın kalsın. E, eğer güveniyorsanız diyorum. Bakın günü gelir on x'ler, yirmi x'ler sizi çok güzel tatmin eder. Ama aldığınız paritelere güvenmiyorsanız salın gitsin, hiç uğraşmayın. Çünkü yolun sonunda büyük bir zararla karşılaşırsınız. Diğer bir konu şudur.
E, altcoin'lerden ziyade hocam Shiba, Pepe, Bome, Floki bu gibi coin'ler ne olur? Arkadaşlar benim bunlardan bir beklentim yok. Bunlar shit coin'ler, Ponzi coin'ler. Bunlar aslında piyasayı yoran böyle coin'ler. Bunlara para girişi oluyor, devasa yükselişler oluyor. Herkesi içeri topluyorlar. doksan, yüzde doksan dokuz kaybediyor, yüzde bir kazanıyor. Millet sonra çıkıp diyor ki yok ben kazandım. Ya güzel kardeşim, yüzde doksan dokuzun kaybettiği bir kesimde yüzde birin kazanması çok güzel bir şey değildir. Çünkü bu da kapitalist bir sisteme giriyordur. Bunu unutma. Millete Ponzi sistemleri sattırıp ondan sonra malı kilitliyorlar. Ee, sonra e, diyorsunuz ki hocam işte ama diyorsunuz almayın ama güzel coin işte kazanıyor. Arkadaşlar ben böyle coinleri tavsiye etmem. Gidin daha sağlam projesi etkin. Ya en kötü Telegram'dan benim sepetime bakın. Ben neler aldım, nasıl kategorilendirdim, sepetimi nasıl yaptım. Sizler de bakabilirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Çok merak ettiğim bir soru var. Kimler kârda, kimler zararda? Bir de aldığınız altcoin'leri yorumlara yazarsanız inanın ki hepsini cevaplamaya çalışacağım. Güzel olup olmadığını da oradan seçeriz. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizimdir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızda en içten dileklerimle kutlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz